Aleykümselam. Ünlem item yok kanka. Daha yeni girdik çara. Bismillah. Yayında yeni açtık. Hoş geldiniz. Ben düşmanlarla kapışıyorum, yazamıyorum. Güzel. Aleykümselam Fırat. Kanka Opal üç, P üç var. Draki S S C var. Fakir Draki'si. Avedon on var. Pontus üç var. Prof üç var. on Shell var. iki tane göğüslük donluk. Ayaklık dokuz. Kafalık Krovat sekiz. Ayak şey kolluk da öyle. Sos var. Zımbırtı var işte. Bir de kap var. Böyle. on Shell set değil kanka bu. İki parça. Bir tanesi de dokuz. Orada set yazmış mıyım? Bir bak. Olmaz böyle. Bu ne lan? Allah, adam zıpladı amına koyayım. Mage'ymiş. Şu an böyle. Draki ile şeyle birlikte ee, Şerif'le birlikte altı K oluyor. Olimpiya'nın en yüksek A P'li çarlarından biri. Raptorlar yarına yaklaşamıyor kardeşim. Şu Aus değil de şey olsa, Aus olsa daha fazla A P olur. Yani altı K'yı biraz geçer.
Selam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Lan Berk.
Yes dedim gülüm, eyvallah kanka. Hoş geldin. Aa dur şunu keseyim dur. Bunu sevmiyorum ama.
O benim lan.
Yes dedim gülüm, sen misin?
<laughs> Benim eski nick.
I am Lord Fanius. Boom. İşte böyle beyler, farmer darlıyoruz. Bu çarla anca bunu yapabiliyoruz. Anca farmer kes diyorlar ya. Bu çar anca onu yapabiliyor. Çarı kötüleyeyim amına koyayım. Aha tiplere bak. Bu bizi kırar. Ha bu bizim kaptandır lan kesin, dur. Şunu döveyim.
Hemen geliyorum.
Bekle bekle bekle. Osman sana da iki tane vurayım dur. Boom. Boom. Lan intihar bas, intihar, öleceksin. Yok öğrenememiş kanka kuryanı. Lan buraya nereye tak... Bu ne amına koyayım, buraya takılıyoruz? Bak baba. Molla kardeşim beni duyuyorsan buyur gel bir V S atalım be. He? Erkek molla.
Torlu. Debeli. Vur. Soldaki varıyor. Lord Fanis Malis. Molla hocama laf yok ya.
Molla hocam gel buraya hocam. Üç yiyorsun hocam. Hocam gel bir tane daha vurayım be. He? Hocam böyle de olmaz ki ya. Üç yiyorsun ama.
Evet hocamız kaç yemiş? Hocamız fazla yemiş.
Şarj yüzde üç.
iki K yiyor hocamız.
Telefonu şarja götürüp.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Kardeşimiz demin Undi aldı. Sorun yok. Bende de Undi var. Kardeşime bir tane böyle Scream'e vurayım gitsin. Aa tuttu lan Scream. Bak şimdi ne korkuyordur var ya. Aa dur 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 dur. Ne oluyor? Gelsene kardeşim buraya ya. Ne oluyor oğlum? Bunlar tarikatmış lan, dur bekle. Aman kılıçla öleceğiz amına koyayım. Fehmi ne istiyorsun Fehmi? Eskisi... Lan dur. Adam öldü amına koyayım. Nasıl öldü lan o adam saniyede? Eski seviyede çağırdırmak istiyorum. Bilmiyorum kardeşim. Kendisine sormak lazım. Kesebiliyor muyum, kesemiyor muyum? Warrior'la hiç denemedik de Asas'larla denedik kendisiyle. Atıyor muyuz kardeşim? Ha? Shenlong Bob'la beni kesmem biraz zor kardeşim. Haberin olsun. Bir de ben Undeliyim. Seni üzerim. Sen bilirsin, olur, kabul. Baba S combo da yapıyor burada. Şimdi kılıç basalım. Hadi kendine iyi bak. Kolluk on değil brother'ım. Onlar sekiz. Krovas.
Azat kardeşim kestirmez kendini.
Azat niye sizden ayrıldı diyen var. <laughs> Ya Azat düzgün oyna şu oyunu amına koyayım. Sağa sola gitme ya. Sikeceğim oynayacağın oyunu, vuramıyoruz amına koyayım. Abi bu tavşan ya. Tam tavşan. <laughs> Baba hareketlere bak. Ne yayını izliyor kesin. Gel lan buraya. Gel buraya. Aha sıçtılar ağzına. Gel ben keseyim bari amına koyayım. Yat lan köpek. Yat. Şerefsiz seni.
Öldü.
Bunları tahmin edemedi kanka. Buradaki okçuları. Azat neden bizden ayrıldı? İstemedi oynamayı bizle. Sıkıldı herhalde. Sevmiyor bizi. Sebebi satıldı. Şu an bir pazarcı aldı kendisi. Peki sekiz K A P mümkün mü? Azat kesemezsin be koçum, yapma. Patlama bana kritikle kritikle. Gel bir belanı atlayayım senin, gel. Ürkütme. Defansım da yok ama seni yine de böyle de öperim.
Azat kardeşim seni doğrar.
Ya kaçıyor kardeşim, Azat kardeşim kaçma. Aa.
Oğlum canın gitmiyor amına.
sekiz K P niye olmasın kanka? Mümkün olabilir yani. Canım ya Q.
sekiz K P mi?
Mümkün mü kanka? Ares'te var mıydı öyle bir çar?
Şimdi mümkün tek mümkün değil. on Krovas set on Virinom
Azat, Drakin var Azat. Öperim seni. Azat beni duyuyor musun? Abi İbex bana versene bana seriden varsa. Dur lan Azat şerefsiz dur. yüz elli tane verdi adamım dur. Sen tokat istiyorsun. Sen tokat istiyorsun. Full E P kes onu. Hadi hayırlısı beyler. O kadar abartmayın amına siz de.
Azat seni yer.
Azat dual harcamalarla biraz yiyebilir. Bana da öyle geliyor. Şimdi kılıç basıyoruz beyler ve Azat kardeşimize diyoruz ki sen miydin sevgilimi çalan? İşler yalan. Ben dönemezsin diyoruz kendisine. Buyurluyoruz.
Buff var mı onun?
Aa bak buradan da geçmiyor Orhan, gördün mü?
Kanka çoğu yerden geçmiyor ya. İnanmazsın yani. O yüzden yani köşe bucak kaçmaya çalışma yani hiçbir yerden.
Bak şu an
Hadi Just bir daha. Helal. Ben de şuna bir tane şöyle scream. Bir tane Allah belasını versin. Ah iyi.
bu gölgeyi açınca görünüyor mu nerenin kapalı olduğu?
Kanka görünmüyor. Alçon ölme koçum.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can
Murat sen niye atak yapıyorsun oğlum ya?
Bırak.
do is play the game.
<laughs> Hadi güzel.
Oh, do we say goodbye?
Mage. O. O seri at.
Refuse to question why. I deserve to say I'm sorry, so lie.
Kanka server Olimpia.
Pretend that you're okay. Swear that you will stay.
Şu adam daha kolay olur ya. Şunu alalım.
Trying for one day.
Boom.
I'm sick of all these lies.
Premius, Premius abi vur vur yere vur amına. Ölsün bu ibne.
There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie.
Herkesi banlaman yok mu?
Too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind.
Ulaş.
Wanna live a life.
Laloş kardeşim S V yok bende. Aha o ne? Flex gel buraya. Babanın adına bomba atacağım. Kanka şunu Malik ha.
Life kept spitting at my feet and forced me down a dead end street when all I had went up in flames, burning only dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, no. I know I'm the one to blame. All I can do is take the shame, oh. Do is say goodbye. Refuse to question
Bensiz kesemez diyorum bak bak. Nasıl kesemeyeyim yavrum adamı? İki tane vuruyorum ölüyor ya.
I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay.
Ada tut.
Kaçtı kanka. Ada tutamayız kanka. O durmuyor yanında.
Aldım onu.
Durmuyor ki oğlum.
Keep trying for one day.
Gel arkaya var. Kontrol et. Arka var solda.
Whoa, I'm sick of all these lies.
Nerede o? Aldım onu.
Don't care if I
Hareketli kesin hareketli
Kim? Göremiyorum. Tam geçiyorum oraya.
capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie.
Mehmet daha geçti. Daha geldi.
Too many lows, too many highs, too many things to criticize.
Kanka arkada mage var bir tane. D B'li solda. Daha geçti.
Şimdi göreceğim.
So I leave it all behind.
Gel. Aldım. Nerede?
Don't wanna live a lie.
Ben
No card.
Aşağıda e, Night Hava diye bir ekip var.
Evet.
Sen tek
Dağıtma kardeşim. Tek parça on göğüslük ne kadar? Bir yüz lira atın da keyif.